Bugünkü buluşmamızı çok kıymetli buluyorum. Çünkü on yıl bir fikrin olgunlaşması, bir modelin yerlileşmesi, bir kurum kültürünün kök salması anlamına geliyor. S S T E K'in onuncu yılı savunma sanayimiz adına bir başarının da ifadesidir. Kritik teknolojilerde bağımsızlık hedefimize yatırımcı aklıyla, ekosistem kurucu yaklaşımıyla ve yüksek koordinasyon kabiliyetiyle katkı veren bir yapı bugün tam on yaşında. Bu vesileyle S S T E K ailesini, yönetim kurulunu, portföy şirketlerimizin kıymetli ekiplerini, fon paydaşlarımızı ve bu hikayeye emek veren tüm çalışma arkadaşlarımı gönülden tebrik ediyor ve başarılarının artması için Savunma Sanayi Başkanlığı olarak elimizden gelen desteği vereceğimi ifade ediyorum. Değerli misafirler, savunma sanayi irade, zaman ve sabır işidir. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir platformu sahaya çıkarmak kadar o platformu mümkün kılan alt teknolojileri inşa etmek de stratejik bir meseledir. İşte S S T E K kuruluş fikri tam da bu stratejik ihtiyaçtan doğmuştur. S S T E K dokuz Mart iki bin on altı tarihli Savunma Sanayi İcra Kurulu Komitesi kararıyla başkanlığımızın yüzde yüz iştiraki olarak kurulmuş ve milli savunma sanayimizin sürekli gelişimini destekleyen yatırımlar yaparak ülkemizin kritik teknolojilerde tam bağımsızlık hedefine katkı sunmak misyonuyla yola çıkmıştır. Bu misyon bugünün ihtiyaçlarına cevap üretmeyi hedeflediği kadar geleceğin harp, harp ortamına hazırlığı da kapsamaktadır. O nedenle S S T'nin pusulası geleceğin savunma teknolojisi için bugünden yatırım anlayışıdır. S S T E K başkanlığımızın yüzde yüz bağlısıdır. S S B ile S S T E K aynı hedefe yürüyen tek bir iradenin tamamlayıcı güçleridir. Bu sebeple S S B ve S S T E K olarak hepimiz biriz, beraberiz ve tekiz. Kıymetli arkadaşlar, bugün teknoloji rekabeti hız, ölçek ve sürdürülebilirlik üzerinden yürümektedir. Bu yarışta başarılı olmanın yolu girişimleri büyütmek, KOBİ'leri güçlendirmek, derin teknolojiyi ticarileştirmek ve güçlü yönetişimle kaynak yönetimini bir arada işletmektir.
S S T E K tam bu noktada ekosistemimize stratejik bir konumda yer almaktadır. Bu kurumun hikayesi yalnızca yaptığı işlerle değil, ekosistemde açtığı alanla, büyüttüğü insan kaynağıyla ve ürettiği güven duygusuyla anlaşılır. Bugün S S T E K başkanlığımızla yürüttüğü projelerle, yatırım ortaklarıyla ve fon mekanizmasıyla ekosistemde güçlü bir hareket alanı oluşturmaktadır. Toplam ortaklık sayısı, gerçekleşen çıkışlar ve devam eden yatırımlar, portföy yönetimi kabiliyetinin olgunlaştığını gösteren önemli işaretlerdir. S S T E K kuruluşundan bugüne toplam yirmi altı ortaklık gerçekleştirmiş, sekiz ortaklıktan çıkış yapmış ve on sekiz ortaklığı aktif şekilde sürdürmektedir. iki bin yirmi beş sonu itibariyle iştiraklerle birlikte bir milyar doların üzerinde ciro, bin altı yüz kırk sekiz kişilik istihdam, yüz on dört fikri mülkiyet çıkışı, yüz proje ve güçlü bir Ar-Ge yatırım hacmi S S T E K'in ekosisteme kazandırdığı üretim ve geliştirme gücünü yansıtmaktadır. Ayrıca iştirakleriyle birlikte projelerin bugünkü güncel değeri iki yüz elli milyon dolar seviyesine ulaşmış, Ar-Ge yatırımları ise iki bin yirmi beş sonu itibariyle beş nokta altı milyar T L'ye ulaşmıştır. Fon tarafında çok değerli bir başarı hikayesini hep birlikte yürütüyoruz, yönetiyoruz, gözlüyoruz. Yenilikçi ve İleri Teknolojiler Katılım Girişim Sermayesi Yatırım Fonu, kısa adıyla biz Y T I F diye adlandırıyoruz. iki bin yirmi birde küçük bir yatırımcı grubuyla başlayan yolculuğunu iki bin yirmi beşte otuz üç yatırımcıya ve yirmi dokuz nokta yedi milyon dolar kaynağı taşımıştır. Bugüne kadar fondan yapılan yatırımlarda önemli bir düzeye ulaşmıştır. Y T I F aracılığıyla bugüne kadar toplam yedi nokta yetmiş beş milyon dolar ve beş yüz bin avro tutarında yatırım gerçekleşmiştir. Bu tablo bize şunu söylemektedir. S S T E K'in yatırım modeli güven üretmiş, güven büyümeyi hızlandırmış, büyümede daha fazla gir-, girişime nefes olmuştur. Değerli misafirler, S S T E K'in güçlü yanlarını aslında dört kelimeyle özetleyebiliriz. Dinamizm, koordinasyon, güven ve disiplin. Bu dört kelime aslında S S T'yi ekosistem içinde özel bir konuma taşıyan kurumsal refleksi tarif etmektedir. Önce dinamizm. Savunma teknolojilerinde fırsat pencereleri kısa süreli açılır. Doğru anda doğru hamleyi yapabilen, Girişimi ürünleştirme yoluna hızlı sokabilen mekanizmalar sahaya yansıyan etkiyi büyütür. Bizler S S T E K'in yatırım yaklaşımında bu çevikliği destekliyoruz. Koordinasyon ikinci önemli unsur. Burada ise çok kıymetli bir beceri var. Büyük ölçekli ihtiyaçlarla küçük ölçekli inovasyonu aynı masada buluşturuyoruz. S S T E K'in yatırım değerlendirme yaklaşımı, savunma sektöründe kullanım, belirli bir teknoloji olgunluk seviyesi, rekabet avantajı ve yetkin insan kaynağı gibi kriterlerle olgunlaşmış bir çerçeve sunuyor. Bu çerçeve yenilikçi fikri doğru problem tanımına bağlayan, ürünü doğru kullanıcıyla buluşturan, ürünleştirme yolunu netleştiren bir köprü kuruyor. Ayrıca ana yüklenicilerimizin ihtiyaç, fonksiyonellik, kalite ve kullanım kolaylığı gibi başlıklarda değerlendirme süreçlerine katkı vermesi, yatırımın sahaya giden yolunu daha baştan sağlamlaştırmış oluyor. Böylece girişimcimiz doğru gereksinimle ilerliyor, ana yüklenicimiz doğru çözümle buluşuyor ve sonuç olarak ekosistemimiz ortak bir ritim yakalıyor. Üçüncüsü güven. Teknoloji yatırımcılığı doğaldır ki güvenle büyür. Y D İ F'in yatırımcı tabanının genişletmesi ve kaynak büyüklüğünü artırması ekosistemde oluşan güvenin somut bir yansımasıdır. Kurumsal yatırımcılar ile girişimcilerin aynı hedefe bakması, savunma ve sivil alanda uygulanabilir yüksek teknoloji şirketlerini destekleyen zemini daha da güçlendirmektedir. Kurumsal yatırımcılar ile girişimcilerin aynı hedefe bakması çok çok önemlidir. Disiplin tarafında da S S T E K'in kurumsal olgunluğunu görüyoruz. Başvurmadan ön görüşmeye, kriterlere uygunluktan fizibiliteye, yatırım sunumundan karara uzanan sistematik bir akış var. Bu disiplin sayesinde portföy yönetimi süreklilik kazanıyor, kaynaklar verimli kullanılıyor, hedefler daha net oluyor ve yatırımın etkisi daha net bir şekilde, ölçülebilir bir şekilde e, gözlemlenebiliyor. Bu dört bütünlük S S T E K'in on yılın sonunda daha güçlü bir seviyeye e, taşınmasına temel teşkil etmiştir diye değerlendiriyorum. Bizler S S T E K'i savunma sanayi ekosistemimizde üç stratejik yerde konumluyoruz. Kritik teknoloji boşluklarını kapatan bir yatırım kaldıracı, KOBİ ve girişimleri ölçekleyen bir ekosistemin hızlandırıcısı ve derin teknolojiyi platformlara bağlayan stratejik bir köprü. S S T E K ülkemiz açısından kritik teknolojilerin ve yerli ve milli imkanlarla geliştirilmesini desteklemek için yeni şirket kuruluşlarını mümkün kılabiliyor. Mevcut şirketlere ortaklık ve ara finansman sağlayabiliyor. Öte yandan S S T E K, KOBİ ölçeğindeki firmaların mevcut kabiliyetlerini kapasiteye dönüştürmelerini destekleyerek onların savunma sanayi ekosistemi içinde daha güçlü konum edinmesine katkı veriyor. Burada hedefimiz çok net. Girişimcinin fikrini ürüne, ürününü sahaya, sahadaki değerini ihracata taşıyan yolun kilometre, kilometre taşlarını güçlendirmek. Bu çerçevede S S T E K'in uluslararası işbirliği faaliyetleri kapsamında geliştirdiği ortaklıklar ve etkileşimlerle ürünlerimizin küresel pazarlara erişimini kolaylaştıran, ihracata doğrudan ve dolaylı katkı sunan önemli destekler sağladığını da özellikle ifade etmek isterim. Bunlar da rakamlara doğrudan yansımaktadır. Hem genel müdür hem de ben de biraz evvel konuşmamda bunları ifade ettim. S S T E K'in portföyünde yer alan teknoloji alanlarının genişliği de modern savunmanın çok alanlı doğasıyla uyumlu bir sepet oluşturuyor. Bu sepet hem stratejik bağımsızlığımızı derinleştiriyor hem de ihracat perspektifini büyütüyor. Önümüzdeki dönemde S S T E K'in yatırım aklıyla büyüttüğü yetenekleri küresel ölçekte daha hızlı ölçekleyerek savunma sanayi ihracatımıza çok daha güçlü katkılar sağlayacağına da inandığımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. İşte on yıl. Kutlama kadar geleceği daha güçlü kurma sorumluluğunu da beraberinde getirmekte. S S T E K güçlü bir temel üzerine oturuyor. Şimdi bu temeli bir sonraki sıçramaya taşıyacak odak alanlarını daha net tarif etme zamanı diye değerlendiriyorum. Öncelikle derin teknolojinin ürünleştirme ve ticarileştirme hızını artırmayı öncelikli görüyorum. Derin teknoloji uzun soluklu Ar-Ge istiyor. Bu Ar-Ge'nin doğrulama, test, sertifikasyon, entegrasyon ve seri üretim aşamalarında akıcı bir yola kavuşması yatırımın sahaya yansıyan etkisini de büyütecek. Burada hedefimiz laboratuvardan sahaya, Arzuladığımız geçiş sürecini planlı ekosistem eşgüdümüyle hızlandırarak yatırımın stratejik değerini daha erken aşamada görünür kılmaktır. İkinci olarak fon mimarisini büyütmeyi ve çeşitlendirmeyi önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Y T İ F'in büyüme performansı doğru bir yatırım enstrümanına sahip olduğumuzu bize kanıtladı, göstermekte. Bundan sonraki aşamada tematik alt fonlar, eş finansman mekanizmaları ve uzun vadeli kaynak çeşitliliği ile daha fazla girişime, daha güçlü ve daha hızlı destek sunabileceğimiz bir ölçeği hedeflememiz gerektiğini düşünüyorum. Üçüncü olarak ihracata giden yolu daha erken aşamada bu yaklaşımı güçlendirmenin hepimizin ajandasında olması gerektiğini ifade ederek ürün hazır olduktan sonra başlayan bir süreç değil, aslında bu ihracat sürecinin ürün yol haritası çizilirken standartlar, sertifikasyon, pazara erişim ve iş ortaklıkları aynı anda kurgulanması gerektiğini düşündüğümü ifade etmek istiyorum. S S T'nin yaptığı girişimlerde küresel rekabet tasarımının daha başlangıçta ele almasını, ürünün pazara çıkışını ve rekabet gücünü belirgin bir ölçüde hızlandıracağını değerlendirdiğimi söylemek isterim. Dördüncü olarak insan kaynağını ve kurum kültürünü daha da derinleştirmeliyiz. S S T'nin büyümesi nitelikli insan kaynağıyla anlam kazanacaktır. Mühendislik kabiliyetlerini, ürün yöneticiliğini, ticarileştirme yetkinliğini ve yatırım analitiğini aynı ekosistem içinde daha güçlü bir biçimde buluşturmak hem S S T'nin kurumsal kapasitesini artıracak hem de portföy şirketimizin sürdürülebilir başarısını destekleyecektir. Bizler Savunma Sanayi Başkanlığı olarak S S T'yi Türkiye'nin kritik teknolojilerde bağımsızlığını kalıcılaştıran, derin teknolojiyi ölçekleyen, savunma sanayi ihracatını besleyen ve küresel ölçekte ortaklık kurabilen stratejik yatırım fonu olarak daha da ileriye taşımak istiyoruz. Bu hedefimizin üç somut sonucu var. Kritik alanlarda daha derin portföy ve daha yüksek yerli katkı, daha güçlü fon ekosistemiyle daha fazla girişime, daha hızlı kaynak, daha yüksek ürünleştirme başarısıyla daha güçlü ihracat katkısı.
Bu yolculukta da ilkelerimiz şunlar olacak. Ekosistemimizin tüm aktörleriyle aynı hedefe bakacağız. İhtiyaçları ortak akılla tanımlayacağız. Kaynakları verimli kullanacağız. Teknolojiyi sahaya ve pazara taşırken hızımızı artıracağız. S S T E K'in onuncu yılı ülkemizin savunma sanayinde teknolojiyi yatırım aklıyla büyütme iradesinin kurumsal bir ifadesidir. Bugün burada bir kurumu tebrik ederken aynı zamanda bir yaklaşımı da güçlendirdiğimizi ifade etmek istiyorum. Bu da geleceği bugünden kurma yaklaşımı. Ayrıca bizlerle bugün bu kıymetli buluşmada ev sahipliği yapan ve geçtiğimiz hafta on birinci kuruluş yıldönümünü kutlayan Ankara Uzay Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgemize de nazik ev sahiplikleri ve savunma havacılık sanayimize sundukları katkılar için, kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak S S T E K'in daha fazla girişimi büyütmesi, daha fazla kritik teknolojiyi ülkemize kazandırması ve ekosistemimizde daha yüksek bir kaldıraç etki üretmesi için desteğimizi kararlılıkla sürdüreceğimizi ifade ederek sözlerime son vermek istiyorum. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum.